Kuşadası Belediyesi İbramaki Sanat Galerisi, sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü kapsamında açılan Işığın İzindeki Kadınlara isimli karma resim sergisine ev sahipliği yapmaya başladı. on iki kadın ressamın kırk bir eserinin yer aldığı sergi, on iki Mart tarihine kadar sekiz otuz on yedi otuz saatleri arasında görülebilir. Kuşadası Kent Konseyi Kadın Meclisi, sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü nedeniyle çeşitli etkinlikler düzenledi. Kuşadası Belediyesi'nin destekleriyle gerçekleşen etkinlikler saat on ikide araç konvoyuyla başladı. Etkinlikler İsmail Cem Dostluk ve Barış Meydanı'nda gerçekleşen stand açılışı ve Kent Orkestrası konserinin ardından İbramaki Sanat Galerisi'nde düzenlenen Işığın İzindeki Kadınlara isimli karma resim sergisinin açılışıyla devam etti. Sanatseverlerin yoğun ilgi gösterdiği serginin açılışını Cumhuriyet Halk Partisi Kuşadası İlçe Başkanı Mehmet Gürbilek, Kadın Kolları Başkanı Ayşegül Dağlı, Belediye Meclis Üyesi Melahat Yaylacı, Kent Konseyi Kadın Meclisi Başkanı Sezin Özdemir ile Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel'in eşi Duygu Gülgünel yaptı.
Roller üstlenmişlerdir. Bilimde, sanatta aldıkları görevlerle topluma yön vermişlerdir. İnsan yetiştirerek, üreterek, dünyayı güzelleştirerek kadınlar yüzyıllardır yaşamın içinde yer almıştır. Hayatta verdikleri mücadele ile topluma kararlılığı ve yaşama bağlanmayı armağan etmiştir. Fakat ne acıdır ki hayatı var eden kadınlar dünyada hak ettikleri değeri görmemişlerdir.
sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü dolayısıyla Kuşadası Kent Konseyi Kadın Meclisi'nin verdiği destekle gerçekleştirilen sergide on iki kadın ressamın çeşitli teknikler kullanarak hazırladıkları kırk bir eser yer aldı.
Bütün kinini kusarcasına ve parmaklarını sallayarak en yüksek perdeden erkler konuşur. Bu saatte gece dışarıda işi ne? Durmadan böyle şeyler derler. Oysa bunları söyleyenler de bilirler ki bu insanımsılar için kadın, erkek fark etmez. Çoluk, çocuk fark etmez. Yaşlı, genç fark etmez. Mini etekli, türbanlı fark etmez.